Ama bazen kızarsınız. Kime? Leyla kimse ona. Çünkü Leyla huysuzdur gerçekten. Yani huysuzluk yapmak üzere dizayn edilmiş, yaratılmış. Hadi şöyle bir şey anlatalım, hatırlayalım. Neden huysuz? Düşünün, Mecnun diye bir zavallı var, bir de Leyla var. Mecnun'un Leyla ile olan münasebeti Mecnun'u şu hale getirmiş. Bir, ara ara kıssaların birincisi. Mecnun çölde Leyla'nın aşkı ile nereye adım attığını bilmeden gezerken, daha doğrusu yürürken, yanlışlıkla namaz kılan bir hacının, beyin, ne derseniz mollanın önünden geçer. O molla namazını bitirdikten sonra koşar, Mecnun'u yakalar, yakasına yapışır ve der ki, yahu koskoca çölde geçecek yer bulamadın da benim ölümümü buldun. Namazımı fesada veriyordum senin yüzünden. Tekrarı gerekir mi bilmem. Ama koskoca çölde insaf et, geçecek yer bulamadın da benim ölümümü buldun. Mecnun şöyle durur, adama bakar ve der ki molla, ben Leyla'nın aşkı iddiasıyla çöllerde avare avare gezerken bastığım yeri görmüyorum, görmüyorum. Ama sen Allah aşkı iddiasıyla namaza durmuşsun, beni nasıl fark ettin? Mecnun'u Mecnun yapan ne biliyor musunuz? İşte bakın bu şarkı. Gizli aşk bu, söyleyemem derdimi hiç kimseye. Zevke veda, neşeye de veda artık her şeye. Arzular bir bir hayal oldu. Baharımın gülleri soldu. Gönlüm hicran, hasret ve gamla doldu. Gizli aşk bu, söyleyemem derdimi hiç kimseye. Gizli aşk bu, söyleyemem derdimi hiç kimseye. Zevke veda, neşeye de veda artık her şeye. Zevke veda, neşeye de veda artık her şeye. Arzular bir bir hayal oldu, Baharımın gülleri soldu gönlüm, hicran, hasret, gamla doldu. Arzular bir bir hayal oldu baharımın gülleri soldu gönlüm, hicran, hasret, gamla doldu. Sevdim ama görmüyor gözlerim hiçbir şey. Sevdim ama görmüyor gözlerim hiç kimseyi. Gizli aşk bir gizli dertmiş, feda ettim her şeyi. Gizli aşk bir gizli dertmiş, feda ettim her şeyi. Arzular bir bir hayal oldu baharımın gülleri soldu gönlüm, hicran, hasret, gamla doldu. Arzular bir bir hayal oldu baharımın gülleri soldu gönlüm, hicran, hasret, gamla doldu.